Kardeşim şurada biraz duralım mı?
Hayırdır abi?
Şu hanımefendi gidene kadar bekleyelim de.
İçin rahat etmedi değil mi abi? İstiyorsan döneyim istasyona. Abla gitsin ondan sonra çıkarız biz de.
Yok, gerek yok.
Bakalım ne ifade vereceksin Nihan Hanım.
Bir şey rica edeceğim.
Tabii.
Ben burada yalnızdım. Tamam mı?
Tabii tabii. Ne derseniz.
Teşekkürler.
Yalnız mısın sen?
Evet. Yavaş.
Arabaya. Borcumuz ne kadar?
Ha, yok yok bir şey yapmadık zaten.
Hayırdır eks yok?
Emir lütfen.
Ne Emir lütfen ne? Kemal nerede?
Gitti.
İyi olmuş, yoksa gerçek bir eks olmasına çok az kalmıştı. Her şeyi dinlemek için sabırsızlanıyorum.
Gidelim mi abi?
Hadi gidelim yavaştan.
Teşekkürler.
Şöyle vereyim. Teşekkür ederim.
Ee, zorluyorsun ama söylemiyor öyle mi?
Asıl Nihan beni zorluyor.
Hı. Eskisi gibiydi.
Ne?
<laughs> Sesinin tonu. Sen çünkü Nihan'dan bahsederken böyle bir sesin yumuşardı. Böyle nasıl diyeyim? Tatlı bir e, çaresizlik falan. Ay ne bileyim sen anladın işte öyle bir ton. Böyle şapşal bir ton. <laughs>
Kötü olan da bu ya.
Yakınındayken hesap edemediğim şeydi o. Beni yine sarmaya başladı Leyla. Durduramıyorum. Böyle olmaz, toparlanmam lazım.
Büyük gelişme var ama. Bak dağıldım diyorsun ilk defa. Ama çok daha enteresan bir şey var. Gözlerinde öfke yok. Aşk var. Şüphe insanın içine durduk yerde yerleşmez ki Kemal. Hele de öfkesini bir kenara attıracak, unutturacak kadar kuvvetli bir şüphe.
Hı.
Hmm. O zaman zorlamaya devam edeceksin. Hı. <laughs> Ay, zorba bir şey olsan diyeceğim ki, ay Kemal kapat şu kızı bir yere. Konuşturana kadar da hiçbir yere bırakma. <laughs> Ama değilsin. Sen zorba değilsin, sana yakışmaz. Eğer böyle bir şey varsa, yani Nihan bu evliliği zorla yapmışsa mutlaka bir iz vardır. Mutlaka bir ipucu, onu bul.
Bilmiyorum Leyla. Bilmiyorum. Peki ya yanılıyorsam? Hı?
Çıkarsana şu telefonunu.
Niye?
Ya bir çıkar. Bir internete gir bakayım. Şey yaz, e, Emir Kozcuoğlu, Nihan Sezin düğün diye yaz işte.
Leyla, kaç defa baktım ben bu fotoğraflara. Ezberledim artık. Gözümü kapattığımda bile ikisi hala önümdeydi.
Sen o zaman başka türlü baktın, tekrar bak. Hadi. Sence mutlu mu? İyi. Tamam. Eğer bu iz değilse bile şimdi artık daha kuvvetli bir şüphem var.
Nihan Hanım! Nihan Hanım! Emir Bey toplantı odasındalar efendim.
Hemen konuşmamız...
Hayatım ne güzel sürpriz.
Affedersiniz.
Rica ederiz. Fevrilikleriniz sizi renkli bir insan yapıyor.
Sevgilim bir sorun mu var?
Acelesi yok. Odanda bekliyorum.
Bizim de işimiz hemen biter zaten değil mi?
Bitti bile.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Hepimize hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Bana sormak istediğiniz başka bir şey yoksa başka bir toplantıya yetişmem gerekiyor.
Tabii tabii.
İyi günler.
Yardımlarınız için teşekkürler.
Kemal Bey, sizinle çalışmaktan onur duyduk.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Buyurun ben sizi geçireyim.
Size zahmet vermeyeyim.
Yok estağfurullah.
Sağ olun. İyi günler.
İyi günler.
Ee, İstanbul'da alışabildiniz mi?
Nerede? Hala tek arkadaşım Kemal. Onunla da iş dışında pek görüştüğümüz söylenemez.
İyi misin?
İyiyim.
Emir sana dün gece.
Sorun olmadı.
Daha yakın bir ilişkiniz var sanıyordum Kemal Bey'le.
Var tabii. Ama İstanbul insanların önceliklerini değiştirebiliyor.
Nereden çıktı şu termik santral işi? Keşke Zonguldak'a geri dönsek diyor musunuz?
Kemal'in burada kalması için güçlü sebepleri var.
Hmm. Sizin de Kemal'le.
Külüstür yanmış.
Evet, biz vakıftayken.
Emir yapmış olmalı.
Bilmiyorum.
Kemal, eğer işi bu boyutlara getirdiyse durmaz.
Ondan korkum yok. Ne oldu?
Yok bir şey.
Sana zarar mı veriyor?
Hayır.
Nihan, bana doğruları söylemiyorsun.
Kemal, benim bildiğim tek bir doğru var. O da şeytanın ta kendisiyle ortaklık yapıyorsun. Erkekler tuvaleti koridorun sol tarafında.
Kusura bakmayın.
Nihan Hanım. Nihan Hanım. Ne kadar şanslı olduğunuzun farkında bile değilsiniz. Emir miymiş o şans? Elimde olsa bir saniye bile düşünmeden sana verirdim o şansı, emin ol. Bırak o zaman, boşan Emir'den. Senin yüzünden benim canımı yakıyor. Emir bu işte. Senin de canını yaktığı için üzgünüm. Lütfen ayrıl Emir'den. Ben ayrılamam. Ama sen yol yakınken kurtarabilirsin kendini. Nihan, Emir'e... Merak etme, bir şey söylemem.
Hepimize hayırlı olsun.
Görüşürüz.
Lütfen.
Her şey yolunda gidiyor. Neyi düşünüyorsun?
Birinin senden bir şey gizlediğinden nasıl emin olursun?
Kim olduğuna bağlı. Sevdiğim, tanıdığım biri ise eğer bir bakışından anlarsın bazen. Neden? Ne oldu ki?
Efendim?
Emir sana tuzak kurmuş.
Ne tuzağı?
Bugün neyle ilgili imza attıysa o tuzakmış.
Makarna yaparsın. Nihancığım meraktan çatlayacağını arasana.
Ya açmazsa?
Nihan yaptığın iyilikten sonra telefonunu açmazsa onun sorunu artık.
Alo.
Merak ettim seni. Emir'in ne işler karıştırdığını bulabildin mi?
Beni hapse attırmaya çalışıyor.
Ne diyorsun sen Kemal?
Nihan. Kapatmam lazım, çok işim var.
Ne dedi?
Benim Kemal'e bir şekilde yardım etmem lazım.
İşte külüstür de bu. Kendisi benden yaşlıdır. Salih'le birlikte bizim elimizden hayata dönmeyi bekliyor.
Bence hiç yaşını göstermiyor.
Öyle mi? Oo, sağ ol. Yoksa seni kıskanırdı.
Merhabalar hanımefendi. Nihan ben. Tanıştığımıza çok memnun oldum. Beni de Kemal'in bir arkadaşı olarak kabul ederseniz eğer bence hiçbir sıkıntı yaşamayız. Ayrıca aramızda kıskançlığa hiç yer yok. Çünkü zaten ben yokken de siz vardınız. Öyle mi? Gerçekten çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Ne diyor?
Söylemem aramızda.
Öyle mi?
Sen beni mi çekiyorsun?
Evet. Şöyle yapalım.
Tanımadığım bir şehir. Tek başınasın. Ailen yok, arkadaşın yok, sıkılacaksın, bunalacaksın. Sen yapamazsın Nihan.
Neden? Sen gelmiyor musun? Benim senden başka hiç kimseye ihtiyacım yok.
Gelir misin benimle gerçekten?
Gelirim gerçekten.
Yağmur, yağmur, yağmur. Gel buraya, gel, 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 gel.
Bir anda bastı.
Bulut mu olsam gemi mi yoksa?
Balık mı olsam, yosun mu yoksa?
Ne o, ne o, ne o. Deniz olunmalı oğlum. Bulutuyla, gemisiyle, balığıyla, yosunuyla.
Ne duruyorsun be? At kendini denize. Geride bekleyenim varmış, aldırma.
Yelken ol, kürek ol, dümen ol, balık ol, su ol. Git gidebildiğin yere.
Gidip gidebileceğim tekne köle döndüyse peki?
Benimle aynı kaderi paylaşıyorsun demektir.
Neden bana yardım ettin?
Çünkü benim yüzümden sana zarar vermek istiyor. Nasıl kurtulacaksın? Var mı bir çözüm? Kemal, eğer benim yardım etmem gereken bir şey varsa ne olur söyle.
Yok.
İmzaladığın raporu bulsan sorun çözülür müydü?
Gerek yok, ben bir çaresine bakacağım.